Na. Ji serî de deqekî ji bo şehîdên cîhanê, ji bo şehîdên şoreşê em deqekê rêz rêz girêdin. Bi bîranîna wan şewle dide riya me. Jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî, jin, jiyan, azadî. Şehit namirin, şehit namirin, şehit namirin, şehit namirin. Bijî berxwedana Silopiyê. Bijî Bijî berxwedana Silopiyê.
Bijî berxwedana Cizîrê.
Bijî berxwedana Cizîrê. Bijî berxwedana Cizîrê. Ji Partiya Demokratîk a Herêmê Hevserok Hevserokê Partiyê Düzgün Başkan axaftin xwe kin dike, kerem ke.
Saygıdeğer yoldaşlar, saygıdeğer halkımız, saygıdeğer Karakoçan halkları. Bizler bu ülkede barış dedikçe, yaşasın halkların kardeşliği dedikçe, analar ağlamasın dedikçe, ne polis anası, ne asker anası, ne gerilla anası ağlamasın dedikçe birileri bizlere inat savaşı diretiyor, savaşı dayatıyor. Dünyanın hiçbir demokrasisinde, dünyanın hiçbir gelişmiş veyahut da gelişmemiş ülkesinde otuz gün, iki ay, yirmi beş gün sokağa çıkma yasağı ilan edilmemiştir. Ben, bizler çoğumuz, bizler çoğumuz on iki Eylül faşist rejiminin o sıkı dönemini gördük, yaşadık. O zaman bile günlerce, haftalarca, aylarca sokağa çıkma yasakları uygulanmadı, olmadı. Geceleri sokağa çıkma yasağı oluyorsa gündüz halk kendi ihtiyaçlarını, en azından zaruri ihtiyaçlarını kaldıra, karşılayabilmesi için gündüzleri sokağa çıkma yasağı ilan edilmiyordu. Sanki şu anda biz on iki Eylül sıkı yönetiminden daha beter bir faşizan baskı ve sıkı yönetim dönemi yaşıyor gibiyiz. Bizler Karakoçan halkı olarak, Türkiye halkları olarak bu mezalime artık daha fazla müsaade etmeyelim. Bunlara engel olalım. Demokratik tüm halklarımızı demokratik yollarla bunlara dur diyelim. Artık yeter, yaşasın halkların kardeşliği diyelim. Barış hemen şimdi diyelim. Bugün barışta ise barış ne zaman olacak? Bugün savaş durmayacaksa savaş ne zaman duracak? Ya, yani dünyanın neresinde görülmüş böyle zulüm? Düşünün ki bizim Demokratik Partiler Genel Başkanımız dün bir canlı yayında şu güne kadar diyor üç yüzün üstünde sivil vatandaş, sivil vatandaş, yaşları bir yaşında, üç yaşında, on yaşında, yetmiş yaşında insanlar, siviller hayatını kaybettiğini, hatta yüz seneden fazla çürümeye yüz tuttuğunu ve şu anda gömülmediğini bizlere anlattı. Canlı belgeleriyle isimlerini söyleyerek anlattı bize. Bizler daha fazla bu mezalime, tekrar anlatıyorum, evet dememeliyiz. Yani bizler yaşasın halkların kardeşliği, barış dedikçe birileri bizlere kötü bir savaşı dayatıyor. Bizim burada çağrımız Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan, Sayın Meclis Başkanı, Sayın Milli Güvenlik Komisyonu, Sayın Büyük Millet Meclisi'nin beş yüz elli tane milletvekili, artık sizlerin de vicdanınızda bu biraz yer etsin, biraz vicdanınızda biraz sızlama olsun. Ha diyebilirsiniz ki benim ne oğlum, ne kızım, ne torunum, ne yengem, ne gelinim, ne kardeşim, ne babam oradadır. Ama bizlerinki vardır. Bizler gerilla acısını da, asker acısını da, polis acısını da, şehitlerin, tüm şehitlerin acısını yüreğimizde hissediyoruz ve olmasın diyoruz. Daha fazla sizleri bu yağmurun, karın, rahmetin altında bekletmemek için konuşmamı burada kesiyorum. Hepiniz geldiğiniz için sizlere saygılar, selamlar, sağ olun, var olun, yaşasın halkların kardeşliği.
Gelekî spas bo axaftina hevserok. Niha jî ser navê rêxistinên D P û K J A'yê Hevseroka Şaredariyê Cennet Başkan daxwaniya çapemeniyê dide.
Değerli Karakoçan halkı, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biz Karakoçan kadını olarak buradan söz veriyoruz ki A K P saray faşizmine hiçbir zaman boyun eğmeyeceğiz. Tıpkı Fatma'nın, Sevel'in ve Pakize'nin boyun eğmediği gibi. Basına ve kamuoyuna, değerli halkımız, insanlık tarihi çatışmalı ortamlarda kadına uygulanan korkunç şiddet örnekleriyle doludur. Bedenleri işgal edilen topraklarla özdeştirilen kadınlar katliama maruz kalıyor. Savaşlarda kadına yönelen saldırılar insanlık onurunu yerle bir etmenin aracı olarak görülüyor. Değerli halkımız, Kürt sorununda çözüm masasını deviren Saray A K P hükümeti doğrudan yaşam alanlarına yönelen yeni bir savaş konseptini devreye koymuş durumda. Ayları bulan olağanüstü ablukayla il ve ilçeler ağır bir bombardımanla harabeye dönüştürülmekte. Yaşam alanları bir bütün olarak ortadan kaldırılmaktadır. Kadın, çocuk, yaşlı, hasta, binlerce sivil en temel insani ihtiyaçlarını karşılamak bir yana can güvenliğinin olmadığı koşullarda yaşam mücadelesini vermektedir. Yine insanlığın en temel değerleri hiçe sayılarak gömülme hakkı ellerinden alınarak cenazeler yerlerde sürüklenmekte, mezarlıklar bombalanmakta, hastaneler, okullar karargaha dönüştürülmektedir. Savaşın başladığı yirmi dört Temmuz'dan bu yana kadın, çocuk, yaşlı, genç, sivil insan vahşi bir şekilde katledildi. Kimi evinin içinde, kimi kapısında, kimi ekmek almaya giderken kucağında çocuğuyla, karnında bebeğiyle vurulan ve en son olarak İki gün önce Silopi'de üç kadın siyasetçimizi, Parti Meclis Üyesi Sevi Demir, K J A aktivisti Fatma Uyar, Silopi Halk Meclisi Eş Başkanı Pakize Nayır arkadaşlarımız Silopi'de hunharca katledildi. Tıpkı dokuz Ocak iki bin on üçte Paris'in göbeğinde katledilen Sakine, Fidan ve Leyla gibi şehit edildiler. Ey insanlık! Ey insanlık! Gözleri önünde çocuğu vurulan kadınlar, gözleri önünde anneleri babaları vurulan küçük çocuklar ve cesetlerinin bile gömülmesine izin verilmeyerek çürümeye terk edilenler, küçük çocukların yüreklerinde kopan fırtınanın, acının, öfkenin derinliğine nasıl kör, sağ ve dilsiz kalabiliyorsunuz? Bugün bu saatte Türkiye'nin dört bir yanında milyonlarca kadın savaşa, ırkçılığa, militarizmin uygulandığı vahşete karşı eşitlik, özgürlük, barış şiarıyla seslerini yükseltiyor. Ve diyorlar ki biz kadınlar savaş istemiyoruz. Çünkü biliyor ve görüyoruz. Savaş Şırnak, Hakkari, Cizre, Sur, Silvan, Yüksekova, Nusaybin'de, yani Türkiye'nin her yanında kadını yaralamakta ve öldürmektedir. A K P faşizmi, Varto'da Ekin Van'ın çıplak ve işkence edilmiş bedenini teşhir eden insanlık dışı vahşi zihniyetin dışa yansımasıdır. Silopi'de on bir çocuk annesi Taybet İnan'ın cenazesinin sokak ortasında bırakılmasıdır. Kapısında kurşunlanan Selamet'in cansız bedenine sarılırken yaralanan çocukların gözyaşlarıdır. Cizre'de daha çocuk olan Cemile'nin cesedini buzlukta günlerce saklamak zorunda kalan annenin yüreğine düşen bir korkudur. Şırnak'ta cansız bedenine, bedenine işkence edilerek panzerlerle sürüklenen Lokman Birliğe yapılan vahşettir. Ve Roboski'de otuz dört canımızı, otuz dört evladımızı katleden zihniyettir. Kıymetli halkımız, kadın katliamlarıyla gündemden düşmeyen Türkiye, kadınlar için yaşamın mezbahaya dönüşmesi yetmiyormuş gibi savaş koşullarından dolayı evlatlarını yitiren, ağır işkencelere maruz kalan, dilini konuşmaktan mahrum edilen binlerce Kürt kadını toplumsal ve kültürel baskı gibi pek çok şiddet türüyle mücadele ediyor. Silopi'de üç çiçeği dalından koparabilirler ama baharın gelişini asla engelleyemezler.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Bijî berxwedana Cizîrê! Bijî berxwedana Cizîrê! Bijî berxwedana Silopiyê! Niha jî ji bo wan hevalê me ku şehîd ketine, ji bo ku vê zulm û zora li ser gelê Amedê, Cizîrê, Silopiyê, Farqînê tê meşandin, em jî ji bo wan, ji bo bîranîna wan pênc deqe her kes şûna xwe sekine binê şilî û berfê de. Em hatin dawiya daxuyaniya xwe ji bo wan hestê way mirovahî îro di binê vê şilî û berfê de ji bo wan heval Heval so ji bo cenaze wan hevala millet gel tera Amedê ê ku dixwaze here ew were partiyê ji wê derê her Amedê. Ji hemiya re spas.